Kıymetli teşkilat mensupları, AK Parti Çankaya İlçe Başkanlığı Aralık ayı İlçe Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere İlçe Başkanımız Sayın Ali Güven Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli milletvekili adaylarımız, bizi 1 Kasım sürecinde sahada 7/24 çalışmalarımıza eşlik eden ve varlıklarını hiçbir zaman yanımızdan eksik etmeyen Devlet Şenkazan abimiz ve Mehtap Torumtay milletvekili adayımız. Kıymetli mahalle başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları yönetim kurulu üyelerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Aralık ayı İlçe Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz. 5 Aralık 2014 tarihinde kongreyle gelmiş olduğumuz Çankaya İlçe Başkanlığı'na sizlerle birlikte birinci yaşımızı doldurduk. Çok başarılı 1 Kasım seçimi atlattık ve seçimlere kadar da durmadan gece gündüz tüm varlığımızla sahada elimizden gelenin en iyisini yaptık. 1 Kasım seçimlerinde aldığımız güzel sonuç neticesinde partimiz ve ilçe teşkilatımız teveccühünüzle yükselme grafiği gösterdi. 1 Kasım seçimlerinin akabinde adeta tüm Türkiye AK Partili oldu ve ilçe başkanlığımız her gün doluyor taşıyor ağzına kadar. Telefonlarımız susmuyor, mesajlarımız bitmiyor. 1 Kasım seçimine kadar göstermiş olduğumuz performansın en az 3 katı performans gerektiğini gözlemliyoruz. Normalde 200 telefon görüşmesi yaptığım günlük ortalamam 300'e çıktı arkadaşlar. Gelen ziyaretçi sayımız artış gösterdi.
Başbakan Yardımcımız Sayın Yalçın Akdoğan ve İl Başkanımız Mustafa Nedim Yamalı Bey toplantımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz.
Sayın Başbakan Yardımcımız ve değerli il başkanımız, Aralık ayı ilçe danışma meclisi toplantımıza hoş geldiniz. 1 Kasım seçimlerinden sonra ilçemize gelenimiz gidenimizin sayısı en az 3 katına çıktı. Telefonlarımızdaki aramalarımız 3 katına çıktı. Günlük ziyaretçi kabullerimiz 3 katımıza çıktı.
Milletin ve teşkilatlarımıza olan güveni, ziyaretleri had safhaya ulaşmış durumda. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açıklamış olduğu günlük ziyaretçi sayıları da sizlerin de basından takip ettiği kadarıyla Türkiye tarihindeki en yüksek ziyaretçi sayılarına çıktı. Bu arada cevap veremediğimiz cevapsız çağrılarımız olabilir. Mesajlara dönüş yapamadığımız mesajlarımız olabilir. Çünkü dediğim gibi sosyal medya genişledi, mesaj faktörü arttı. İnsanlar artık <clears throat> normal SMS haricinde WhatsApp'tan gönderiyorlar, Facebook'tan gönderiyorlar, Twitter'dan direkt mesaj atıyorlar, Instagram'dan direkt mesaj atıyorlar ve hepsine de dönüş yapmamızı istiyorlar. Maalesef bugün içerisinde mümkün olmuyor arkadaşlar. Bazı cevapsız çağrılara ve mesajlara dönemiyor olabiliriz. 1 Kasım'a kadar ben bu sürece çok hassasiyetle davranıyordum ve cevapsız çağrı kalmadan eve girmeyeceğime söz vermiştim ama 1 Kasım'dan sonra dediğim gibi ortalamalarımız çok yükseldi ve gözden kaçırdıklarımız, atladığımız olabiliyor. Bu konuda varsa aranızda gözden kaçan hakkını helal etsin. İnşallah bu yoğunluk kısa süre içerisinde normale dönecek. Biz de aynı 1 Kasım seçimlerinde olan hassasiyetimizi devam edeceğiz. Bazı arkadaşların başkanımız 1 Kasım seçimlerine kadar hep bizim, şimdi arkadaşlar 1 Kasım seçimlerine kadar adeta seferberlik ilan ettik. Evde eşimizin, çocuğumuzun olduğunu unuttuk. Gecemizi gündüzümüzü bu davaya başkurduk. Bir iş yerimizin olduğunu, bizim de bir ekonomiye sahip olduğumuzu hepsini bir kenara bıraktık. Ve elimizden geldiği kadarıyla önceliğimiz siyasi davamız olan AK Parti teşkilatındaki görevimizi belledik ve bu doğrultuda çalıştık. Şimdi bir yıl bu performansla çalışınca bir yıl sonra da arkayı biraz toparlamak gerekiyor. Önceliğimizin artık ailemiz ve iş hayatımız olduğunu, ikinci planda da siyaseti koşturmamız gerektiğini tüm arkadaşlara ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Seferberlik hali bitti. Rutin çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yapmamız gereken faaliyetlerin hepsini yapacağız. Bu söylediklerimden şöyle bir şey de anlaşılmasın. Gene ben günde 5 saatini teşkilat çalışmalarına ayıran bir ilçe başkanınızım. Önceden ne yapıyorduk? 15 saat ayırıyorduk ama şimdi 5 saat ayırıyoruz. Onun için herkes ailesini ve ticaretini ön planda tutsun. İyi bir aileye ve ekonomik güce sahip olmazsak bizim kendimize faydamız olmaz. Kendisine faydası olmayanın da teşkilata ve davaya faydası olmaz arkadaşlar. Ben hepinize Aralık ayı ilçe danışma meclisi toplantımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kusurumuz, eksikliğimiz olursa da bu süreçte affınızı istiyoruz. Hakkınızı helal edin diyorum.
İlçe Başkanımıza bu güzel konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Toplantımızın bu kısmında teşkilat aylık faaliyet raporunun sunumu için İlçe Başkan Vekilimiz ve Siyasi Hukuki İşler Başkanımız Sayın Ömer Göktaş'ı kürsüye davet ediyorum.
1 Kasım 2015 seçimleri sonrasında kurulan 64. Hükümet programımız ile ilgili olarak yönetim kurulu üyelerimize detaylı bilgiler verdik. Çankaya İlçe Başkanlığımıza bağlı mahallelerimizde Aralık ayında 65 adet mahalle, 25 adet ev toplantısı yaptık. Ayrıca üye, hasta ve taziye ziyaretlerini gerçekleştirdik. Çankaya'mızın muhtelif yerlerinde bulunan pazar yerlerinde de ziyaretlerde bulunduk. Toplumumuzun temel dinamiklerinden olan esnaflarımızı unutmayarak esnafımız ile bir araya geldik. Sıkıntılarını dinleyerek partilerimize destek olmalarını kendilerinden istedik. Esnaflarımızın partimiz ile olan ilişkilerinin sağlanması amacıyla ilçe teşkilatımız bünyesinde esnaf komisyonluğu kurduk. Sosyal sorumluluk gereği olarak engelli vatandaşlarımızın sorunlarının çözümüne katkı sağlamak için maddi ve manevi adımlar attık. Teşkilatımız Engelli Komisyon Başkanlığı olarak Konya ilinde Şebi Arus törenlerine geziler düzenledi. Yine Engelliler Komisyonluğu Başkanlığı öncülüğünde Çankaya İlçe Teşkilatı olarak ihtiyaç sahibi engelli vatandaşlarımıza tekerlekli sandalye dağıtımı yaptık. Gençlik kollarımıza yeni katılan 55 genç kardeşimiz ile tanışma toplantısı düzenledik. Türkiye'mizin yüz akı olan kamu kurum ve kuruluşlarını ziyaret ederek 2023 ve 2071 hedefleri için fikir alışverişlerinde bulunduk. İlçemiz sınırları içerisinde bulunan üniversitelerimize ayrı bir önem verdik. Bu kapsamda Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi rektörlerini ziyaret ederek fikir alışverişinde bulunduk. Ankara Arena'da düzenlenen Kadın ve Gençlik Kolları olağan kongrelerine ve il başkanlığımız tarafından düzenlenen tüm toplantılara eksiksiz katılım sağladık. 1 Kasım 2015 seçimlerinde oylarımızı 23.492 adet arttırarak %4'lük bir büyüme sağladık. 1 Kasım 2015 seçimlerinde 7 Haziran 2015 seçimlerine göre Çankaya'nın mevcut 124 mahallesinin 122'sinde oylarımızı arttırdık. 1 Kasım 2015 seçimlerimizde ilçemiz sınırları içerisinde bulunan 1864 sandığın tamamında sandık görevlilerimizi hazır bulundurduk ve sandıklarımıza sahip çıktık. 2015 Türkiye'sinin iletişim olanaklarının tamamını etkili kullanarak üyelerimizin sesi olmaya çalıştık. Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya araçlarında tüm etkinliklerimizi anında paylaşıp üyelerimizi bilgilendirdik. İlçemizi ziyarete gelen her vatandaşımıza ve misafirlerimize ilgi ve alaka gösterip dertlerini ve sorunlarını dinleyerek dertlerine derman olmaya çalıştık.
Çankaya İlçe Teşkilatı olarak başarılarla dolu bir ayı geride bırakmanın gururunu yaşadık. Bu kadın kolları MKYK üyeliğine seçilmiş. Ayrıca teşkilat performans sisteminde de Çankaya'mız ikinci sırada kendisine yer bulmuştur. Bu vesileyle gecesini gündüzüne katarak çalışan tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ölümler var. İnsanların üzerine bombalar yağıyor. Ama öbür tarafta mazluma sahip çıkan bir Türkiye var. Ve işte o insanlar burada hayatlarına devam ediyorlar. Her gün bebekler dünyaya geliyor. İşte o insanların gidip elinden tutmak gerekiyor değerli kardeşlerim. Onları bağrımıza basmak gerekiyor. Birileri bunu bir yük olarak görebilir. Bir külfet olarak görebilir. Bu paraları, imkanları niye harcıyorsunuz diye eleştirebilir. Bu bizim insanlık görevimizdir. Bu ahlaki, vicdani bir görevdir. İnsan olmanın gereğidir insana sahip çıkmak, onu kucaklamak, mazluma sahip çıkmak. Şimdi işte Bulgaristan'daydık, Makedonya'daydık, farklı ülkeleri geziyoruz. 1 Kasım seçimlerini herkes yakından takip etti. Acaba Türkiye'de ne olacak? Ve hayır dua ettiler. Niye? Başka bir ülkedeki seçimle ilgili insanlar niye dua eder? İşte bu sebeple. Başı sıkışan Türkiye'ye bakıyor. Türkiye'den medet umuyor. Türkiye işte fakire, fukaraya, mazluma, mağdura kucak açan ülke. Türkiye'nin başına ne gelecek? Herkesi ilgilendiriyor bu. O mazlumlar, mağdurlar, işte Türkiye'nin başına bir şey gelmesin, Türkiye güçlü olsun, Türkiye kudretli olsun ki bütün her tarafa yardım eli uzanabilsin diye bakıyor. Bu yüzden işte burada milletimiz oylarıyla sandığa gidip iradesini ortaya koyarken oradaki kardeşlerimiz de ellerini göğe açtılar ve dua ettiler. Bunun gereğini yapmamız gerekiyor. Büyük bir sorumluluk var üzerimizde. Ona göre daha fazla çalışmamız gerekiyor. Daha fazla seferberlik yapmamız gerekiyor. Sadece kendi çocuklarımız, ailelerimiz için değil, bütün o dünya mazlumları için daha fazla efor sarf etmemiz gerekiyor. Tabii biz bir yandan hizmet ederken diğer yandan da terörle mücadele sürüyor. Ve kararlı bir şekilde terörle mücadele sürecek değerli kardeşlerim. Bir kez daha ortaya çıktı ki PKK halkın düşmanıdır. Bakın en çok oy aldıkları ilçelerde hayatı cehenneme çevirdiler o halka. En çok oy aldıkları ilçeleri yaşanmaz hale getirdiler. Bu nasıl bir kötülüktür? Bu nasıl bir halk düşmanlığıdır? Yatırım yaparsınız, yatırımı engellerler.
İşte Yüksekova'da havaalanı yaptık biliyorsunuz Selahattin Eyyubi. Yapılmasın diye neler yaptılar? İş makinelerini yaktılar, iş adamlarını tehdit ettiler. Şimdi havalimanını yaptık. Uçuş olmasın diye terör saldırılarıyla bunu engellemeye çalışıyorlar. Yani hayırlı ne varsa, taş üstüne taş kim koymaya çalışırsa onu nasıl engelleriz? İşte bu halk düşmanlığıdır. Terör örgütü şu anda işte o kendileri için güya mücadele ettiklerini söyledikleri insanları canlı kalkan yapıyorlar. Canlı kalkan. Utanmıyorlar, çocukları yapıyorlar. Yani hastane yakmak, hastaneye bomba atmak, okullara mayın döşemek. Bu nasıl bir gaddarlıktır? Bunun adı terör değil midir? Niçin çıkıp kınayamıyorlar? Ambulansları kurşunlamak. Bunlar milletin değerlerine, kutsallarına savaş açtılar. Kurşunlu Camii'ni kurşunladılar, yakmaya çalıştılar. Orada ne kadar kutsal mekan varsa, tarihi eser varsa, aynı o işte El-Kaide'nin Afganistan'da yaptığı gibi tarihe savaş açtılar. Sanata savaş açtılar, kutsallara savaş açtılar. Ve istiyorlar ki halkla devlet karşı karşıya gelsin. Ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Biz halkımızı kucaklayacağız. Ve hukuk içinde terörle ve teröristle kararlı bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz. Biliyorsunuz eskiden mahalle baskısı gibi laflar vardı. Yani bir yerde insanları psikolojik olarak baskı altına almak. İşte mahalle baskısı yerine şimdi mahalle terörü başladı. Mahallelerde adeta terör estiriyorlar. Ama bütün bunların son bulana kadar bu mücadele devam edecek. Bakın terör örgütünün ne kadar taktiği stratejisi varsa boşa çıkarıldı. Kırsalda, sınır ötesinde, şehir kenarlarında, işte o büyük gruplarla saldırma, devrimci halk savaşı hepsini bir bir çökerttik. O şehir merkezlerindeki yapılanmaları da inşallah teker teker tasfiye edeceğiz. Evet, bunlar çözüm umutlarını hendeklere gömdüler ve gömüyorlar. Değerli kardeşlerim, bu oyuna gelmeyeceğiz. Yani bunların halkla devleti karşı karşıya getirme oyunlarına inşallah gelmeyeceğiz. Burada bölge halkının da artık farklı bir tavır geliştirmesi lazım. Çıkıp demesi lazım. Bakın, devlet yapıyor, siz yıkıyorsunuz. Devlet kucaklıyor, siz kovuyorsunuz. On binlerce insan oradan göç etti. Esnaf kepenk açamıyor. İş adamları tehdit altında. Bölge ekonomisi olumsuz etkileniyor. Bunların insan diye bir derdi yok. İstiyorlar ki bir ayrışma olsun. İnsanlar korksunlar, bölgeyi terk etsinler. Bunların da tamamen kendi tasallutu altında bir yapı ortaya çıkabilsin.
Hamdolsun terörle mücadelede son dönemde çok büyük başarılara imza attık. Ve bütün bu oyunları bozacağız ve bu hevesleri kursaklarında kalacak değerli kardeşlerim. Ve bir taraftan da Türkiye'nin kiminle sorunu varsa, Türkiye ile kimin sorunu varsa hemen koşup ona gidiyorlar. CHP Esed'e gidiyordu biliyorsunuz. İkide bir heyet gönderiyor. Bunlar da Putin'e gidiyorlar. HDP'liler. Rusya'ya koşuyorlar. Yani Türkiye ile kimin sorunu varsa kendi devletlerinin yanında yer almak yerine hemen onların yanına koşuyorlar. Nasıl destek olabiliriz diye. Bunu da milletimiz görüyor. Yani birden Rus muhibi kesildiler. Eskiden vardı biliyorsunuz bu muhipler cemiyeti. Yani sizin insanınız gibi görünüyor ama başka milletleri, başka devletlerin adamı olmuş. Onların sevdasıyla yaşıyor. Bunları da milletimiz değerli kardeşlerim çok iyi görüyor. Evet, bölgede ciddi sorunlar var. Irak'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de ama bütün bunlara karşı Türkiye'nin ne kadar önemli olduğu, Türkiye'nin güven ve istikrarını korumasının ne kadar değerli olduğu daha iyi görülüyor, anlaşılıyor. Ve 1 Kasım'dan sonra AK Parti ile güven ve istikrarın korunabileceği daha iyi görüldü. Bu umudu korumamız, yeşertmemiz, canlı tutmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. İşte biraz önce bahsettiğim Afrika'daki o mazlumlar için, Orta Doğu'daki, Kafkaslar'daki, Balkanlar'daki insanlar için de Türkiye'nin güçlü olması, dimdik ayakta kalması çok büyük önem taşıyor. Bu yüzden üzerimizde büyük bir yük var. AK Parti teşkilatları olarak. Bakın, ne vaat ettiysek yerine getiriyoruz. Ama bunları çok iyi anlatmamız lazım. Halkımıza biz sözümüzün eriyiz, sözümüzü tutuyoruz. Tek tek bunları hayata geçiriyoruz ve bunların da çok iyi anlatılması gerekiyor. Evet, ben bir kez daha Mevlüt Kandilinizi tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Sevgililer sevgilisi Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam selam ediyorum. İnsan eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisidir. İşte o insanın insanlar içerisinde numune-i imtisal olan Hazreti Muhammed'dir. Örnek alınması gereken odur. Onu sevenler, ona tabi olanlar, onun yolunda gidenler âlâ illiğine çıkarlar. Yükseklerin en yükseğine çıkarlar. Ve işte insani özelliği geliştirirler.
Sayın Ercan Taştan'a Mamak Belediye Başkanımız Mesut Akgül'den takmasını rica ediyoruz rozetlerini.
Sayın Zeynel Taştan'a Belediye Meclis Üyemiz Ali İhsan Ölmez'den takmasını rica ediyoruz. Efendim. Deniz Demirkan'a rozetlerini takmalarını ilçe başkanımız Sayın Ali Güven Bey'den rica ediyoruz. Zeynel Taştan'a rozetlerini takmaları için Özlem Hanım'dan rica ediyoruz. Belediye Meclis Üyemiz.
Rahmet olarak gönderdik diye bütün insanlığa.